Merhaba seyirciler, ACT Oyundan Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün size ilk önce roller coaster'ımızı göstereceğiz.
Yapacağız, tanıtacağız.
Sonra yine survival'a devam edeceğiz. Ben Can, yanımda Arda, Arda'nın yanında da Tan var. Merhaba Arda.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Hadi başlayalım.
İlk önce roller coaster'ı gösteriyoruz size. Aç.
Dokunmadan değil, hadi bakalım. Hayırlısı.
Ya.
Oha, ben buraları patlatmıştım. Bir şey sinir olmuştum arkadaşlar.
Şu üstten başlıyor.
Şuradan başlıyoruz. Hemen alırız.
Evet, orayı kapatalım önce.
Kapatırız sonra. Şunu koy. Hadi bakalım başlıyoruz.
Ve izliyoruz.
Hayırlısı uğurlusu. Vihu! Burada piramit bulmuştuk.
Bakın.
Oradan yol yaptık. Yoksa ben şurayı patlatmıştım.
Tabi burada bir tuzak çıkmıştı bize.
Ben patlatmıştım.
Evet.
Vihu! Önden hayvan.
Ne eğlenceli.
Vihu! Ay midem bulandı.
Aynen.
Aynen.
Vihu!
Wow.
Oh.
I like you.
Yes. Water love.
Vihu! Vihu!
Evet seyirciler, demin gördüğünüz yerleri Tan yapmıştı. Sonrasında şu an gezdiğimiz yerleri de ben yaptım.
Hadi bakalım.
Bu sabahtır uğraşıyorum.
Oo. Aa. Arkadaş çok güzel yapmış.
Bunları bir günde bitirdik.
Vallahi güzel yapmışlar ha.
Yani yarım saat bile değil. 12 dakika mı ne?
Ve bu arada abone olmayı unutmayın.
İşte gördüğünüz gibi ACT Köprüsü. Ben yaptım.
Ormana giriyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Onu en son söylüyorduk.
Evet. Gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi koyun seslerini.
Vihu! Ve burada bitti. Allah!
Hayır.
Çıktı önümden hayvan.
Kapat kapat. Zaten gidemeyeceksin, bir yerde duracaksın.
Evet. <laughs> Çok eğlenceliydi ama. Çok güzel olmuş her neyse.
Eğer beğendiyseniz yorumları yazmayı unutmayın.
Böyle bir şey olmuş. Biz önce bir piramidi gösterelim istiyorsan.
Evet. Hatta altını gösterelim.
Evet, altında ne var?
Evet, biz burada piramit bulduk.
Şu üstünden girelim, üstünden.
Gelin lan altından girelim. Ben altından girelim diyorum. TNT ile patlatalım. Lan nerede lan bunun?
Giremeyeceğiz.
Gireceğiz, gireceğiz yavrum, gireceğiz.
Üstte kal üstte.
Al lan girdik işte, ne oldu? Burada TNT tuzağı vardı. Ben patlattım burayı.
Bakın lav var galiba.
Evet, burada lav
Evet.
Bir bakalım mı?
var, maden var. Bakalım, hadi bakalım, hayırlısı.
Zaten lava girsek bir bok olmuyor.
Harbi. Oley, çok eğleniyorum.
Yani,
Oh.
O güzel yermiş. TNT ile patlatacağım buraları. Simge olsun.
Burada yarasa.
Bakalım. Yok.
Bir.
Hadi üste kazalım.
Her neyse.
O demir.
Aa, demir. <laughs>
Hadi üste kazalım.
Hadi kazalım.
Ekranda eğer bizi görebiliyorsanız sorun olabilir çünkü iPad'den çekiyoruz.
Evet. Ah! Allah! Bir şey öldürmüşüm. Ha bakın tecrübesi geldi. Hadi bakalım çıkmak için. Özgürlük için. Allah çıktım.
Çıktık.
Sudan çıktım ha. Buradan girelim ha, unutma. Böyle bir şeydi. Ben daha bunu ömrümde ilk defa görüyorum. Çok şaşırdım. Arkadaşlarım çok sık sık görüyormuş. Nasıl?
Tabii biz de daha çok survival oynadığımız için bu ikinci giriş.
Ben daha çok creative takılıyorum. Hani survival takılırım ama creative daha çok oynarım. Her neyse şimdi survival'ımıza gireceğiz. Hadi bakalım hayırlısı uğurlusu. Single player ACT Survival Bar
İşte gördüğünüz gibi
gibi evimiz hiçbir şey değişmedi. Sadece bir tane buzdolabı ek.
sadece biz buzdolabı yaptık.
Bu buzdolabını ileriki videolarda yapımını göstereceğiz. Ben şimdi şöyle yapayım. Burada damaklıkı aldık.
Belki şimdi de gösterelim.
İçine yemek koyduk.
Evet.
Bir cobblestone koyduk. Damaklıkı üstüne koyduk.
Altına. Sonra bir şalter.
Bir şalter.
Şalterin nasıl yapıldığını aslında size gösterebiliriz.
Gerek yok.
Tabi bilmiyorsanız belki bir dahaki bölümlerde.
Gösteririz. Böyle kapı yaptık. Burayı açtığımızda hop mesela geldi mushroom soup. Güzel bir şey oldu. Neyse gidelim hayvanlarımıza bakalım.
Buzdolabının kapağını açık unuttum.
Aa, sonra sinek girer. Her neyse.
Şimdi akşam uyusak mı?
Hayvanlarımıza bakalım. Zaten hani pek bir şey çıkmamış.
Hadi canavarla savaşalım.
Al bence.
Veya yumurta.
Bir tane var yumurta ya. Bu ne? Çok az yumurtluyorlar. Bir şey çıkmadı. Al işte.
Çıkmadı her zamanki gibi.
Her zaman. Ya nasıl çıkacağım? Şimdi bu yün.
Şimdi kendimizi korumamız lazım yoksa herkes çıkıyor. Bence uyuyalım,
Evet.
Koyunlara bakalım.
sabahta balığına çıkalım.
Balık tutalım.
Sabah balığa çıkacağız.
Evet, tekneyle.
Onlar bir rakı balık da yapmıyor.
Adıların tadı. Evet, 5 dakikamız dolmuş bile.
Evet.
Yeni
5 dakika.
Olta alalım.
rekor.
Olta neredeydi bu olta?
Şurada, şurada.
Nerede lan? Nerede lan bu olta?
Bak en sonunki.
Ha gördüm. Hadi Ankara'nın dağları da büklüm büklüm yolları.
Büklüm yollar.
Ne zaman sarhoş oldum da kaldırım. Aa burada deneyelim hadi.
Şimdi
Gelirse çok iyi. Burada da dünyanın sonuna gitmiş bizim tekne. Vihu kıralım da.
Her neyse hadi balık için güzel bir yere gideceğiz.
Hayır, derin, arka taraftaki derinlere gidelim.
Biraz keşfe çıkalım.
Zaten buradan gidiyoruz orası.
Ha.
Evet biraz keşfe çıkalım.
Ben götürmüştüm yani.
Çıf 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 çıf.
Ay.
Boş ver, nilüfer yaprağından bir şey olmaz.
Olur.
Kırılmadı ki. Aa bak burası daha derin. Hadi bakalım oltamızı
Aa, evet.
Oraya at.
cup diye atıyoruz. Oo burada domuzlar aile kurmuş.
Evet. Aa, öldüreceğiz zaten.
Çek.
Oo ah lanet olsun kaçtı. Bir dakika lan. Adam gibi bir yere atacağım. Hadi be.
Bu arada ne zaman geldiğini biliyor musun?
Gelsene balık. Evet. Hadi be balık.
Daldığında.
Balık gelsene be. Biliyorum.
Biraz yaklaşalım.
Balık. Hadi be.
Sıkıcı başka bir yere tutalım.
At lan at şuraya. Hadi be balık. Aa yemek almadık yalnız.
Olsun, balığı yeriz.
Zaten gerek de yok. 40 yılda bir acıkıyoruz.
Evet.
Çekelim.
Ya yok ya gelmiyor. Bana ne ya.
Biraz daha uzaklara gidelim.
Başka bir yere gidelim.
Biraz daha uzağa gidelim. Şu domuzlara gidelim.
Hatta domuzları öldürelim. Şöyle.
Ya iki tanesini öldürelim. Bir tanesini hani daha başarımlarda yamaçtan aşağı domuz sür diyor ya. Onun için. Şurada kalsın bir tane.
Zaten orada domuz sülalesi var.
Boş ver ya. Kalsın onların. Oo burada fazla varmış. Sizin birkaç tanesi gidecek. Ya acıksak bile yani hiç hiç önemli değil. Çünkü epey epey yemeğimiz var.
O kalsın.
Ne yapalım? Kalmaz. Nereye düştü yemeği ya?
Aldın sen.
Aldım.
Ha, aldım. Hadi bakalım. O domuz sülalesi. Aa,
Cadının evini bulmaya çalışacağız.
İnşallah.
Evet, inşallah.
Ya ben şey ya. Şuralarda sugar cane var. Onları almak için gidelim de. Oo burada da domuz sülalesi var.
Ama boş verin, zaten onları alacağız, kullanacağız.
Evet, bakın Sugarcane. Evet, park ediyoruz.
Mip mip. Evet. Evet. Evet.
Aldık.
Bu arada biz bizim size gösterdiğimiz ikinci bölümde mağaranın çıkışını bulduk.
Evet. Çok şükür. Onu da gösteririz.
Yani anlamışlardır <laughs> çıktığımıza göre.
Bulmuşuz. Şurada epey var ya.
Evet.
Acaba bu domuzları çekebiliyor muyuz? Ama şey yok ya.
Bu arada tohum geldi.
Tohum geldi gördüm.
Yani istediğimiz